Merhaba sevgili Aslan Burcu, nasılsın? İyi misin? Umarım iyisin. Biz Eylül ayı bakımı yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyorduk. Sıra sizde kalmıştı. Hadi bakalım Eylül ayı için kahve ve tarot yorumumuzu yapalım. Melek e, tarottan bir mesaj alarak başlayalım. Sevgili Aslan Burcu için neler var bir bakalım. Doğaya dön. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Ee, sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Yani sanki, sanki biraz sakinleşmek, yani içine dönmek, doğaya dönmek sana iyi gelecek gibi. Topraklanma enerjisinden bahsedebiliriz. Yani çok sorduğun, sual ettiğin ama cevap bulamadığın şeyleri sanki böyle yani mesaj, mesajlar alacak gibisin. Ee, baktıkça, gördükçe evrenden mesajların geliyor gibi. Parçalar da bu şekilde yerine oturacak gibi ama burada birazcık kendi içine dönmen ya da işte içine derken e, yine doğayla alakalı bir takım şeyler yapman, belki bir yürüyüştür, başka bir şeydir, sana iyi gelecek gibi. Birazcık etrafını incele, birazcık bak, sebep sonuç ilişkileri e, ya da işte varoluşla alakalı bir takım e, sorular falan soruyorsan cevaplarını bulacaksın. Ya da ne için bir e, sorun varsa. Peki ben kahve falınızı merak ettim açıkçası. Ee, bir sonbaharı yaşıyor olabilirsin. Çünkü burada bir yaprak aşağı doğru düşüyor. Biraz yapraklarımı döküyorum ee, bu mevsimde bile diyorsan, evet, yaprak dökme mevsimin gelmiş ama e, yeni şeylerin oluşumu için destekleniyorsun gibi. Kuruyan şeyler, dallar, yapraklar var ama bu çok çok bitişi göstermiyor gibi.
Hep böyle pıtrak gibi, hani böyle dikenli şeyler olur ya, hep öyle tarzda bir şeyler çıktı. Demek ki bir şeylerin size çok batması, sizi çok yorması, sizi çok endişelendirme hali var. Kalpte bir değişik durum cereyan ediyor gibi. Bakar mısınız? Kalbiniz kalp şeklinde çukurlaşmış, kalbin tam ortası. Yani şu an istemediğin, istemediğin bir takım şeyler yaşıyor olabilirsin. Beklentini karşılamayan şeyler dolayısıyla bir boşluğa düşmüş olabilirsin. Kalpte böyle bir hissiyatsal e, durumların gidişatı sana seni memnun etmiyor gibi. Ama burada o kalpte o acılanmayla ya da o hissiyatlarla birlikte yeni bir kapı açılıyor gibi. Bu kapının ardında ya eşiğindesin. Bir şeyler daha zor, daha anlamsız, daha e, batıyor olabilir. Tam da bu eşikten geçtiğin, yani eşikten geçmek üzere olduğun için bu kadar zor geliyor gibi. Bu eşikte eşiğe, eşiği atlamana bir adım kalmış. O bir adımdan sonrası rahatlık, ferahlık, kolaylık diyebiliriz. Hem sahte dostluklar varsa, sahte olan şeyler varsa, o kadar maskeli insanlar dolmuş ki. Yani bunlardan sıyrılman, bunlardan kurtulman ya da çok işe yaramayan şeylerden ya da çok amacına hizmet, hizmet etmeyen şeylerden çıkıyorsun sevgili aslan diyorum ya, seni işin bu tarafında farklı bir şeyler bekliyor. Fakat öyle bir şey var ki ben şu insanla e, şu paydayı yakalayabilmiştim ve bu paydada ısrar ediyorum böyle kalsın. Ya da iş, kariyer her neyse o ortak noktayı tutturabilmiştik dediğin her neyse. Bir böyle asma kilidi olarak çıktı gövdeniz bu insanla. Yani burada bakın tık birleşebilmişsiniz. Burada asma kilidi olarak görünüyorsunuz. Ortanız, kafalar farklı. Kafalar zaten tam kilidi oluşturmamış, tam kapanmamış. Kapandığı anda bu insanla bu kilit görüntüsünü aldığın anda yani kadersel bir bağlantı gibi de düşünün. Kaderin böyle iki kişiyi yani, yani kader ağlarını örüyor da bu iki kişi bu ağlara dolanıyor gibi. Kader bu iki insanı bağlıyor gibi. Fakat işte burada e, dedim ya tam ara açık. İki, iki kişinin kafası açık ama iki kişi o asma kilidine girebilmiş. Asma kilidi oluşturabilmiş. Ortak bir proje, ortak e, bir takım hissiyatsal, maddesel şeyler olabilir. Ama biraz duygusal gibi hissettim. Tam kafaları da böyle yapıştırdığınız anda bu düğümü kimse çözemeyecek gibi. İşte bu dostluğu, bu arkadaşlığı, bu artık her neyse bunu kimse bozamayacak diyebiliriz. Ama o kilidin içinde olmaları güzel. O birliği, o beraberliği yakalamaları güzel.
Ya belki bir güven problemi aşılacak. Belki bir sadakat durumu e, ya da yanılsamalar varsa ötesine geçilebilecek diyelim. Alt tabağıma bakıyorum. Çok e, insanlar çıkmış ama hep e, yani burada çok detay, evet bakıyorum ama detaylarda da bir şey yok. Sadece etrafınızı saran fakat e, boş enerjileri olan kimseler olarak çıkmış. Sadece enerjin bir kişiye, bir şeye odaklı. O istediğin enerjiyle de o kilide girebilmişsin. Peki burada ne görebiliyoruz? Y, R, E, F harfi olan bir kişiden bir gül geliyor size. A harfi de var. Böyle harfleri olan bir kişiden bir teklif, ısrarla üzerinde duracağı bir şey, belki bir gönül alma söz konusu olabilir. Cılız kalan, zayıf kalan, ince kalan şeyler var. Bence bu aralar inatsal olarak sarılmıyor gibisiniz. O kaynağa yönelmiyor gibisiniz. O kaynağa yönelmenizde fayda var. Onun için böyle bağlantılar zayıf, dış sosyal ortamda yapmak istediklerin için o gücü bulamıyor gibi gibi böyle bir durumları hissettim. Onun için birazcık daha sağlam sarılmalısın. Artık kaderin ipine mi diyeyim, sana uzatılan bir şey mi diyeyim. Peki doğaya dön mesajı da gelmiştir. Belki bir, bir takım e, şeyler için böyle gezmek, görmek, sıkıntıları başka bir çevreye girerek atlatmak da olabilir. Belki nedensiz şeyler yaşıyorsun, sıkıntılar. Değil mi? Bir içe dönmek, bir doğaya dönmek, bunlar olabilir. Tabii bir müddet sonra o içinde o enerjiyi yakaladıktan sonra böyle birazcık sosyalleşmen de gerekecek. İçsel bir e, tamamlanma yaşadıktan sonra kabuğunu kırabilirsin diyeyim ben sana.
Ama bakın şu kupa ikilisi enerjisinden kilit olarak zaten çıktı. Bunu paylaştım. Kupa ikilisi enerjisi çok yüksekti. Yani o kilidi oluşturabilmek, artık oraya bir mühür vurabilmek, yani biz tamam olduk e, demek var. Ya da ben şu işte, şu durumla e, tamamlandım. Başka enerjilere de artık kapımı kapattım diyeceğim bir noktaya geleceksin. Bir erken yaprak dökümüne gitmiş gibisiniz. Bunun farkındayım. Eminim birçok kişiyle de uyumlanıyorum. Hayat bazen can yakar şeklinde mesajla birlikte bunu alacağım. O zaten doğaya dön mesajınızdı. Ee, erken, yani hayat bazen can yakar. Bir şeyin e, soğuk tarafını yaşamak, üşümüş hissetmek, e, zor olan tarafında olmak, gölge tarafında olmak var bir şeylerin. Dediğim gibi bir de erken e, yaprak dökümüne geçmişsiniz, gitmişsiniz. Ama bu e, size artık eskisi kadar zorlamayacak gibi. Bakın şu gölge enerjiden çok çabuk kurtulacaksın Eylül'le birlikte. Çünkü, çünkü şöyle bir şey var. Serbest bırakmak var. Kendini gevşek tutmak var. Kontrol edemediğin şeylere çok e, hakim olmaya çalışmak, çok e, onları onlar için yorulmak yok. Bırakmak var. Zaten ilk başta da dedik ya, yani bir şeyler olup bitiyor. Tam değiştirebileceğiniz şeyleri değiştireceksiniz ama değiştiremediğiniz, değiştirim, e, değiştirme e, durumunun mümkün olmadığı şeylerde ne yapacaksınız? Biraz serbest bırakacaksınız, oluruna bırakacaksınız. Akışla birlikte siz de ne yapacaksınız? O akışa kendinizi bırakacaksınız ve böylece kuşkuyu, endişeyi, şüpheyi de serbest bırakmış olacaksınız. Ben şuraya, o düştü ya böyle, kendi gitti ya, onu almak istemiyorum.
Ben onun yerine size Eylül'ün başka mesajını seçmek istiyorum. Hadi böyle bir güzellik yapalım. Ee, tamam, çok güzel geldi. Dinarların içi olanı neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Bir takım şeyler sizden gitmiş gibi, fırsat kayıpları, maddi manevi kayıplar ya da ele geç- geçen bir takım şeyleri iyi kullanamamak gibi. Ama işte burada tekrardan bakın bir şans doğuyor size. Ve bu şansı çok güzel kullanacaksın sevgili Aslan Burcu. Kitaplar yeni şeyler öğrenmeyi gösterir. Kitapta yeni bir bilgi edinmek, yeni durumlara yönelmek, yeni keşif alanları sunar size. Yani başlayıp başlayıp tamamını erdiremediğin, yarım kalan şeyler de olabilir. Ee, belki bir eğitim hayatına tekrardan dönecek de olabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Ee, ve burada tamamlanmayı da göreceksin. Yani bir demir atmak var. Bir şeyi sabitlemek istemek var. Dedim ya, o kilidi oluşturduktan sonra artık e, burada mühürleme enerjisi gözüküyor. Benim hala sana dair umutlarım var kartı geldi. Yeşillendirmiş bakın bazı şeyleri. Demek ki kendi aklında fikrinde bazı şeyleri e, yerleştirebilmiş, eksik parçaları koyabilmiş. Ama şimdi size yansıttığı duygu çok farklı, içinde kendi yaşadığı duyguları çok farklı gibi. Yani burada birazcık o ilişkiniz yüzünden canınız yansa da, yani burada e, inançlar da e, ilişkinizi etkileyici bir faktör olarak çıktı. Benzer ya da çatışan inançlar demiş. Hani sizi bir araya getiriyor ya da hani daha önce diyeyim bir araya getiren bazı faktörler şu an e, yine aynı faktörler ilişkinizde bir zıtlık meydana getirmiş gibi. Yani şu sebepten dolayı bir aradaydık, şu sebepten dolayı yine ayrıyız demek var. Ama burada bakın istekler aynı anda akıyor. Niyetler aynı anda, arzular aynı anda böyle e, yükseliyor. Ve burada bakın ondan size geçerli bir tılsım gelmiş. Yani affetmek var. Belki bir şeyi kabullenmek var. Zaten biliyorsunuz ama susuyorsunuz. Ama kadersel örüntüde bu insanın hep karşınıza çıkması hali görünüyor. Artık gölge tarafında da kalmayacak. Bir şeyleri net şekilde ifade edecek. Karanlıkta, gölgede kalan bir kısım varsa o belki bir duygusallık, belki bir söylenmeyen şeyler, yapılmayan şeyler, bunlar oradan çıkarılıyor ve tekrardan hani bu ilişki için kendini şanslı saymak var.
Yani bu kişiyle koptuysanız bakın yollar sanki biraz ters düşmüş gibi tekrardan yönünü size doğru çevirmesi söz konusu. Ama biraz kendinizle vakit geçirecek gibisiniz bir dönem. Ondan sonra birazcık yalnızlık çekmek, belki birazcık kendi kafanı dinlemek var. Ondan sonra bir arada olmak da görünüyor. Ya da e, bu insanla arandaki muhabbet, bağ derinleşiyor diyebiliriz. Kendine çok iyi bak. Yorum yapmayı unutma. Hoşça kal.